Kardeşim he yakın.
Efendim, bu güzel parçamı da can kardeşim, kralların kralı Aykut Dere için söylüyorum. Aykut Dere candır, gerisi heyecandır.
Eyvallah abim.
Aykut Dere'nin sevdiklerine ve sevenlerine gelsin. Güzel ne güzel olmuşsun, görülmeyi görülmeyi, siyah zülfün top top olmuş, aman aman, örülmeyi örülmeyi. Siyah zülfün tel tel olmuş, aman aman, örülmeyi örülmeyi. Mendili yudum arıttım, gülü dalında kuruttum. Adı neymiş unuttum, aman aman, sorulmayı sorulmayı. Adı neymiş unuttum, aman aman, sorulmayı sorulmayı. Aşkım, sevdam, günahım benim. Sefil yaşantımın tek cefası. Vural hocam, vefakarım, sırdaşım benim. Fatom efkarlanma gül gayrı. İbibikler öter ötmez. Aşkı, sevdayı, yoksulluğu içe içe. Ve sen ne yaşayacaksın Fatom? Sarı inekle beraber ahırda değil, insanca, insan sevenler arasında tıbbın kucağında doğum yapacaksın. Halkın kızı bir tek sen olacaksın sen Fatom. Güneydoğu Anadolu'lu ve Kahtalım ben.
Adamsın. Kral.
Ağzına, yüreğine, kalbine sağlık abim.
Bana da.